Canlı yayına başladık. 3-5 günlük ara vermiştik. Herkese hayırlı kıymetli vakitler diliyorum. Bugünkü seçtiğim konu aslında çok seçmek istemiştim. Daha çok okuyacaktık ama sıra gelmedi bir türlü. Benim tedaviler ve sağlık sorunları el vermedi. Niyazi Mısri'den bir nefes. Varidat. Başlık. <coughs> Önce varidat nedir onu anlatalım birazcık. Varidat deyince aklımıza hemen Şeyh Bedrettin gelir. Makalat dediğimizde Hacı Bektaş-ı Veli gelir. Makalet ve varidat onların kalplerinden çıkan ve manalara, sözlere bürünen şeylere derler. Arapçada çok şey vardır lafla ilgili. Mesela birisi kaledir. Sözü ve manası kendine olan bir adamın kendine ait ise bir şey, kaleden türemiştir. O makale, makaledir. Eskiden gazete köşelerindeki köşe yazılan adı makaleydi. Varidat da virdin çoğuludur. Virt, yani makalede akla fikre uyar söz, şeyler, cümleler, nutka uyar. Virt, evrat, varidat. Bunların kalbi, mürşidin kalbine gelir manalar. Onlar cümleye döker. İşte Mansur'a enel hak dedirtir. Ve dünya var oldukça Mansur'un adını yaşatır ve Mansur'un da canına mal olur. O onun virdidir. Onun yolunda gidenlerin şeyleridir. Mevritleridir. Varitleridir. Ve varidat olmuştur. Bizim en yaygın varidatımız Şeyh Bedrettin'in sözü ve manası kalbine gelen cümlelerden oluşan sözleridir. Ve onun da canına mal olmuştur. <coughs> Bu öksürük bazen program yapmamızı engelliyor. Bu tedavi sürecince devam edecek gibi gözüküyor ya da hava ısınana kadar. Oksijen şeyimiz, ölçerimiz var elimizde. Sürekli bununla ölçüyoruz. Tehlikeli şeye geçer geçmez, yani 95'in altına düşünce oksijenin makinesi var, ona bağlıyoruz hortumu. 99'a çıkıyor.
Ama öksürük bırakmıyor yakamızı. Bugün dekorun değiştiğini görürsünüz. Bugün ev de değişti, dekor da değişti, bilgisayar da değişti. Hepsi değişti. Gene Üsküdar'dayız. Bir evden başka bir eve geçtik. 6 ay hastaneden çıktıktan sonra kardeşler grubu bakmışlardı. Hasta bakmak zor bir iştir. Hasta ne kadar iyi olursa olsun uf. Evdekilere yüktür. Sağ olsunlar. Benim kahrımı 26 Eylül'den beri çektiler. Hatta 2 Eylül'den beri çektiler. Şimdi onları biraz tatil verdik. Yakında gene başka bir eve taşındık. Gene benim evim değil. Ben refakatçisiz, refiksiz kalamıyorum. Bak burada da bakıcılarım var. Orada pencereydi dekorumuz. Burada kitaplık oldu. Gelelim şimdi Niyazi Mısri'nin varidatı anlatan beytlerine. Can kuşunun her zaman efkarıdır varidat. Bu varidat denen şey bedenin içinde olan can kuşunun her zaman efkarıdır. Yani zikirleridir varidat. Neymiş varidat? Zikir. Mesela işte her tarikatın varidatı vardır. Kadirlerin öyledir, Bektaşlerin böyledir, Mevlevilerin şöyledir. Bu virtlerden oluşan, evrat ezkardan oluşan bir zikir bütünüdür, silsilesidir. Aklı hayalin hemen efkardır varidat. <coughs> Akıl her şeyi kendine uydurmak ister. İkna olmak ister. Bu diyor varidat öyledir ki akıl ve hayalin efkarıdır. Onlara efkar verir. Efkar fikirden gelir. Aslında özünde doğru bir kelimedir ama akıl almaz. Akıl hezeyan der varidata. En çok varidatı Muhittin Arabi söylemesine rağmen ne dediler? Birçok akıl sahibi insanlar Muhittin Arabi'ye hezeyan dediler onun söylediği sözlere. Hiç hezeyan olur mu? Varidat işte.
Akıl ve hayale efkar verir bu varidat. Çünkü varidat hakikatten gelir. İşitecek adını duydu canın tadını. Bildim ki ariflerin esrarıdır varidat. Bu varidat denen şey ben bildim ki, gerçi kendisi de ariflerdendir. Eşref Niyazi Mısri de ariflerdendir. Bildim ki diyor ariflerin esrarıdır varidat, sırlarıdır o varidat. Ariflerin sırlarını, o esrarı, sırlarını varidatın içine koyarlar. Oradan bulacaksınız. <coughs> Sıdk ile gönlün söner görmeye can, sıdk ile gönlün sever görmeye canı mı ver? Onun için kim hakkın envarıdır varidat. Envar nurlar demektir. Yukarıda esrar geçti. Sırrı çoğuludur. Sır, esrar. Burada envar geçiyor. Nur, envar. Hakkın nurlarından bir şeydir her varidat. Boş bir laf değildir. Yüzyıllardır Naat-ı Mevlana okunur. Naat-ı Mevlevilik. Kudümü vurur. Hak dost diye bir kelime çıkar. İki kelimedir yani normal. Fakat insanı etkiler. Bulundunuz mu hiç bilmem. O da sonradan gelenlerin bir varidatıdır. Ol dürrü yektanenin kadri bilinmez anın. Bu dili viranenin mimarıdır varidat. Ol dürrü yektane çok özel inci demektir. Yani öyle bir inci ki eşi benzeri yok. Bir tek inci. Dürrü yektane bir inci. Bunun da kadri bilinmez diyor. İnciyi tabii çocuğa versen bir çikolataya değişir inciyi. Deliye versen bana ne der, bana der, para ver der. Sigara ver der. Bu dili viranenin, bu gönül viranen, viran olmuş gönülün mimarıdır varidat. Bu varidatı dinleyenler, okuyanlar viran olmuş gönüllerini İmar ederler bu sözlerle. İşte herkes bir Abdülkadir Geylani Fethü Rabbani'sini okurlar. Mevlana'nın Divanı Kebir'ini, Mesnevisini, diğer varis ehlinin de şeyini, sözlerini okuyanlar gönüllerini diyor imar ederler. <coughs> Şeyh Bedrettin ne de varid oldu birçok şey. Fakat Şeyh Bedrettin canını verdiği için sözleri anlaşılamadı. Birçok kimse bu Şeyh Bedrettin'in varidatıdır dedi ama pek o mudur değildir midir, Şeyh Bedrettin ne demek istedi onu anlayamadık. Gerçi kütüp çok yazar, ilmü ledünden haber. Kitaplar da ilmü ledüne ait çok yazılar görünürsünüz. Onlardan haber verir. Kitapta yazar diyor mesela bunlar işte ne bileyim Feridüddin Attar'ın Tezkiretül Evliyası'dır. Muhittin Arabi'nin Tedbiratül İlahiyesi'dir. Mantıkut Tayır'dır. Kitaplar çok yazar, ledünden haber diyor. Cümlede cümlesi bir bahçedir, eskarıdır varidat. <coughs> Bu yazılan şeylerin hepsi bir bahçedir. Yazanın bir bahçesidir. Yani kötü bir şey yazın diyemeyiz biz Feridüddin Attar'a, Tezkiretül Evliya için. Bunlar hep varidatın, bir tarikatın varidatının eskarıdır, zikridir. İlmi füsüsle tamu, odları söner kamu. Ayın yerinde biten gülzardır varidat. Füsus ilmiyle Muhittin Arabi'nin ilmiyle tamu, ya bütün odlar, kafadaki sorular, ateşler, odlar söner. Onun yerinde biten gülzarıdır varidat. Bu saçma sapan görüşler, düşünceler söner, kalpten var, yok olur. Onun yerinde biten gülzardır. Ama bu neydi? Bu ne diyordu? Allah Allah. Şurası ayete tersi, burası hadise tersi derken onların yerinde diyor bir gülzar biter. Varidat odur işte diyor. <coughs> Muhyiddin Bedrettin ettiler ihya-i din. Muhittin Arabi ve Bedrettin, Şeyh Bedrettin. Dini ihya ettiler, dine hayat verdiler. Derya niyazı füsus enkarıdır varidat.
Gerçekten de Muhittin Arabi 1230'lu yıllarda Konya'ya geldi. Bugünkü Endülüs, İspanya'dan yola çıkmıştı. Uzun süren yolculuktan sonra Konya'ya geldi. Tekrar Şam'a gitti. Malatya'ya geldi. Adıyaman'a geldi. Tekrar Şam'a gitti. Tekrar Konya'ya geldi. Mevlana'nın yetişmesine büyük emek sarf etti. Sadrettin Konevi'nin annesiyle evlendi. Onun üvey babası oldu. Onu yetiştirdi. Dinde bir devrim yaptı Muhittin Arabi. İslam'da bir devrim yaptı. <coughs> İşte içtihat, müçtehit, bedi gibi şeyler verilir ya, kelimeler alimlere. Muhittin Arabi de burada bir içtihat, yani tasavvufu değiştirdi diyelim. Onun ikliminden Hazreti Mevlana büyüdü, Hacı Bektaş Veli büyüdü, yürüyüp gittiler. Bu da onu kastediyor. Ve bunun en büyük eserlerinden birisi Füsusul Hikem ve Fütuhat-ı Mekkiye ve Tedbiratül İlahiye, 30'a yakın kitabı var. Bunlarla dini ihya ettiler. Şeybetti'nin daha sonra tabii. Derya Niyazi, burada da kendisini Niyazi Mısri Derya olduğunu söylüyor. Yani Füsusul, benim diyor bu ilmimin hepsi diyor Füsusul enkardır varidat. <coughs> Füsusul Hikem Muhittin Arabi'nin kitabı. Biz ona Füsusul Hikem diyoruz. Türkçe'de en güzel şekilde tercüme şerh edilmişi var. Kültür Bakanlığı Yazma Eserler Müdürlüğü de o kitabı yayınladı. Çok güzel. Ahmet Avni Konuk şerh etti 1925'te. Yani Türkçe biraz Osmanlıca ama yani Türk olan herkesin kolayca anlayabileceği bir eser. Bu diyor ki ben Kabe'yi tavaf ederken peygamberi gördüm. Bana diyor bu kitabı o verdi. Manasını dedi ki Muhittin bunu ümmetime açıkla. Ben de açıkladım hiçbir ilave yapmadan. 27 peygamberin kelimesindeki esrarı anlatıyor. Bunlardan zaman zaman ben söz karışmışsa da diyor mana Hazreti Peygamber'indir. Buna bir kısım insanlar bela dediler, eyvallah dediler, kabul ettiler. Ben de kabul ettim. Çokça da okudum Füsusul Hikem'i.
Niyazi Mısri de okumuş. Belli ki diyor ki benim derya oluşumun sebebi Füsus'un enkarı olmasıdır. Füsus olmasaydı ben olmazdım diyor. Başka bir zümrede buna biz ondan varid oldu diyoruz. Başka kimse de hezeyan diyor. Bir adamın sayıklaması manasına geliyor. <coughs> Kimdi o, bir grup vardı. Hep tekfir ederlerdi Muhittin Arabi. Şeyh-i Ekber derlerdi kafirler şeyh. Biz Şeyh-i Ekber dedik. Bana nasip oldu. Şam'da kabri şerifinde ziyaret ettim. Bir daha ziyaret etmek isterim. Oraya senlik gelince. İmkan bulan herkese de tavsiye ederim. Şam'a gidenler Şam'ın biraz kenarında kalıyor. İşte Zeynep annemizi ve Muhittin Arabi Hazretleri ziyaret etsinler. Daha sonra da Şeyh Bedrettin'e varitler geldi. Mevritler geldi. Onun da bir varidatı var. Burada ne öğrendik? Nasihat ederdi diğer şeyler. Varidatın ne olduğunu bize anlattı Niyazi Mısri. Mısırlı Niyazi desek yeri midir? Yeridir ama kelime olarak aslında Malatyalıdır Niyazi Mısri. Mısır'da da tanınıp bilindiği için Niyazi Mısri ismini aldı. Gene bugün bu eserle yetindik. Sesimiz, kelamımız müsaade ettiği müddetçe devam ederiz. Önümüzdeki pazartesi yine hastane sürecimiz başlıyor. Fırsat bulursak, nefesimiz de açılırsa bu nutku şerifleri okumaya devam edeceğiz. Ne mutlu bunları ilgi duyup takip edenlere. Bir şey demem. Muhittin Arabi'ye hezeyan yapıyorsun diyenlere nasıl bir şey diyemiyorsak burada da çıktı adam ne saçmalıyor bu adam da diyebilirler yani. Onlara da duayla beddua etmiyoruz. Allah hakikati göstermeyi nasip etsin. Hoşça kalın diyorum. Yarın görüşmek üzere. Dediğim gibi artık saat 9'da yapacağız canlı yayınımızı. Gelemezsek gelemeyeceğiz.